Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an görmüş olduğunuz gibi yine Uşak Belediyesi çevreyi güzelleştirmeye ve yine sorumluluklarını e, devam ettiriyor. Aslında burası Uşak Belediyesi'nin değil, Uşak e, Karayolları'na ait olan bir bölge. Batı çıktılarının olduğu alan. E, burada güz, e, kış döneminde, karlı dönemlerde, buzlanmaların olduğu dönemlerde karayollarının atmış olduğu e, tuzlardan dolayı biliyorsunuz buralarda kenarlarda hep e, çakıllar, tuzlamalardan dolayı kalan taşlar vardı. E, bunları şu an Uşak Belediyesi'nin temizlik ekipleri e, önce şu kenar orta refüjlerdeki e, nere, kenara almak için e, ısla, e, suyla, su yardımıyla bunları kenara alıyorlar yol üzerine. E, sonrasında yine e, diğer e, süpürme araçlarıyla da bunları e, kaldırıyorlar. Yani burada e, ilerleyen dönemlerde mesela nedir, araçlar giderken e, hem yağışlardan e, dolayı olan çakılların e, araçların birinden lastiğinden atıp diğer araçlara e, camlarına zarar vermemesi, boyalarına, kaportalarına zarar vermemesi için yapılan bir uygulama. E, Uşak Belediyesi'nin e, yapmış olduğu bu çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz kendilerine. Çünkü e, burada gerçekten bayağı bir e, sıkıntılı e, zamanlar oluyordu. E, yaz dönemlerinde, havanın sıcak dönemlerinde bu sıkıntılı alanları, e, çakılları temizlemek için Uşak Belediyesi'nin temizlik ekipleri gerekenleri yaptılar. E, yapmaya da devam ediyorlar. Sabahın erken saatlerinden itibaren e, Uşak Belediyesi'nin bu çalışmasından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz.
Bak bir araba geliyor. Suyu bu tarafa şey yap. Girme içine, girme girme.
Araçlara bir şey olmaz ya.
Şu kenara alalım ya. Araba şimdi gelmiyor. Kenara al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.